Nâzım Hikmet'le ilk tanışmam aslında tabii çok bilinçli bir tanışma değil galiba. Hepimizin ilk tanışması öyledir. Bu hep şey düşünüyorum, Romantik Komünist kitabını ben o anlamda Nâzım Hikmet'in ideolojik ya da komünist tarafıyla değil, önce romantik tarafıyla tanıştım. İlk hatırladığım şiirler lise yıllarından, yine herhalde bir yerlerden elime geçmiş şiirlerdir. Bilinçli bir kitap aldığımı hatırlamıyorum. Ama genelde böyle daha lirik şiirleri, saat yirmi bir yirmi iki şiirleri gibi, yine bazı hapishane şiirleri ama onların romantik taraflarıydı benim ilgimi çeken. Biraz daha ondan bilinçli tanışmam ise e, Saman Sarısı ile oldu üniversite yıllarında. Saman Sarısı belki o kadar bilinen bir şiiri değil, son dönem şiirlerinden bir tanesi ama benim nedense çok hoşuma gitmişti. E, ve oradan da yine bir takım parçaları yanımda taşımaya, okumaya çalıştım. Hep böyle minik kartlara yazdım. Şiirin bütünü değil aslında, bütünlüklü bir şiir ama ben onu parçalayarak sevmiştim. Çok daha bilinçli tanışmamsa daha sonra üniversitenin daha ilerisinde şiir dersi almamla, sonra da şiir dersi vermeye başlamamla oldu. Ama ilk tanışmam kesinlikle lirik ve romantik Nâzım Hikmet şiirleriydi.